Herkese selamlar. Realm of Thrones'un güncellemesinin güncellemesi geldi. altı nokta üç nokta üç geldi. Ufak bir değişiklik gibi gözükebilir ama çok önemli, çok güzel yenilikler var. Bunlardan en önemlisi ise hiç meraklandırmadan size söylüyorum. Jon Snow kral olacak. Evet, kuzeydeki kral Jon Snow veyahut Jon Stark için hepimiz bekleyeceğiz. Onun dışında birkaç farklı değişiklik daha var. Ejderha sürümünde farklı grafikler vesaire geldi. Hepsini tek tek anlatacağım. İlk değişiklik Jon Snow'un kuzeydeki kral olması. Belli eventlerden, belli tetiklenen olayların ardından gerçekleşecek tabii ki de bu. İkinci değişiklik ejderha sürümünde ve ejderha kullanımında belli başlı farklılıklar var. Bu arada bilmiyorsanız F tuşuna basarak ejderhadan ateş püskürtebilirsiniz. Onu da ayrıca söyleyeyim. Üçüncü önemli değişiklik, her ülkeye, her haneye özel kıyafetler geldi. Artık hepsinin kendine özgü askerleri ve kendine özgü zırhları var. Bir diğer değişiklik ise çeşitli yeni savaş alanları eklendi. Buralarda farklı haritalarda farklı deneyimler yaşayabileceğiz. Bu yeni savaş alanları arasında bataklık bölgeler çok fazla artırıldı. Bataklıklarda zorlu savaş deneyimleri, savaş alanları bizi bekliyor. Ayrıca ekstra yine savaş alanı sayılabilecek kısmen bir değişiklik daha şu. Çeşitli arenalar geldi. Oberyn Martell ve Gregor Clegane'in namı değer Dağ ve Kızıl Engerek'in dövüştüğü Kralın Şehri arenası ve diğer pek çok ünlü arenada oyuna eklendi. Önemli değişikliklerden biri de zaten yavaştan eklenen Lordlara özgü ağır zırhların tamamlanması. Özellikle Ramsay Bolton'da da, da daha doğrusu daha orijinal ismiyle Ramsay Snow'da Dehşet Kale'nin Bolton'ların kadim Kızıl Krallarına ithafen kırmızı ağır plaka zırhlar var. Jon Snow'a da zaten plaka zırh gelmişti. Bu tarz ağır zırhlar sayesinde Lordlar da biraz zor öldürülebilir olacak. Riverrun, Yüksek Bahçe yani Highgarden ve Kış Yarı yani Winterfell görseli olan savaş alanlar eklendi. Arka planda şehri seyrederken meydanda at koşturabileceksiniz. Tabii ki kral toprakları için de iki kere kuşatma yapmanız gerekecek. Zaten önceki güncellemede kral toprakları şehri ikiye ayrılmıştı. Bir halkın yaşadığı kral toprakları kısmı vardı. Bir de soyluların yaşadığı Kızılkale. Karasu Savaşı'ndan sonra eğer kral topraklarını almayı başarırsanız bir de Kızılkale'yi kuşatmanız gerekecek ki bu daha da zor olacak. Yani çift aşamalı, çok karmaşık, çok daha zorlu bir kuşatma serüveni sizi bekliyor. Ayrıca özelleştirilmiş tavernalar da ekleniyor. Bannerlord'un orijinalindeki Vlandia vesaireden alınma çakma tavernalar değil, gerçekten filmdeki dizidekine uygun o atmosferi, Westeros atmosferini yaşatan tavernalar ekleniyor. Hepsinden önemlisi ama yeni birkaç aile eklendi ve pek çok kale eklendi haritaya. Bakınız bu çok önemli kısmı. Ayrıca belli başlı kaleler şehre dönüştürüldü. Belki de yani benim için her zaman Bannerlord'da ya da Mount and Blade'lerde harita daha önemlidir ve haritadaki değişiklikleri her zaman daha önemli buluyorum.
Umarım gelecekte harita genişler de bu arada. Daha doğuda topraklar var. Çünkü henüz onlar yok ama gelecekten ümitliyim, o şekilde söyleyebilirim. Artık haydi kurulum kısmına geçelim. Efendim, kurulum kısmı nasıl diyecek olursak açıklamalar kısmında altı nokta üçe gidiyorsunuz. Tıpatıp aynısı olduğu için burada oturup da ayrıca çekmek istemedim. Aslında sadece bir tanıtım videosu olarak çektim. Ama ve lakin kuruluma dair sorunlarınız vesaire olursa bu videonun yorumlar kısmına yazınız. İlk fırsatta yardımcı olacağımdır. Ayrıca kanalımda teknik servis oynatma listem var. Zaten açıklamalar kısmındaki kurulum videosunu açarsanız o teknik servis oynatma listesi otomatik açılacak. Oradan da pek çok Realm of Thrones'a veya diğer oyunlara veya diğer Bannerlord modlarına dair bilgiye de erişebilirsiniz. İyi oyunlar dilerim. Kendinize iyi bakınız.